Günaydın, günaydın canlarım. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla harika bir gün diliyorum. Harika bir gün. Bizi çekemeyenler, bizi kıskananlar, bizim için arkamızdan konuşanlara ne diyoruz? Çekemiyorsan beni çatla geber.
Dur anneciğim, dur anneciğim.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş.
Zaten buralarda var ama yağmur başladı.
Sessiz olur musun? Mecbur muyum? Başım ağrıyor.
Ağlama ağlama ağlama.
Ne ağlayacağım be?
Ağlama şey.
Bak çocuğa ne kadar akıllı oturuyor. Sen vıdı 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 vıdı.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah. Allah Allah. Yok ya.
Bir tane al dedim anne.
Aç aç iki dakika.
Sobamız tüttü.
Tamam yeter bu bir. Şu an fırtına mı kopuyor dışarıda? Hayırdır lodos mevcut. Rahatsın ya. Gel sen bacının yanına, ben sandalyede otur.
Anne!
Kızım o kadar
Anneciğim bak bu da saçı.
Yere atın
Yaparız.
Geçen anneme gitti.
999'a satıyorum abi.
Çok göre. Yedik her şeyi.
İnanılmaz oldu.
Hamamim hamamim ha.
Goo goo gaga. Goo goo gaga.